Ünlü oyuncu, Sabina Toziya, hayatını kaybetti. 8 ay önce, beynindeki tümör nedeniyle, ameliyat olan oyuncu Sabina Toziya, hayatını kaybetti. Acı haberi, senarist Bahadır Özdener, sosyal medya hesabından duyurdu. Beynindeki tümör nedeniyle, 8 ay önce ameliyat olan usta oyuncu Sabina Toziya, 75 yaşında hayatını kaybetti. Özdener, çok kıymetli Sabina Toziya'yı, Rahmeti Rahman'a uğurladık. Allah'tan annemize rahmet, ailesine, sevenlerine başsağlığı dileriz, ifadelerine yer verdi. Evinde bayılıp hastaneye kaldırılmıştı. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Hayriye Ana rolünü canlandıran Sabina Toziya, bu senenin başında diziye verilen ara sonrası Makedonya'ya gitmişti. Burada evinde bayıldığı yere düşen usta isim, derhal hastaneye kaldırılmıştı. Ünlü oyuncu Sabina Toziya, kimdir? Sabina Toziya, 1946 doğumludur. 75 yaşında olan Sabina Toziya, Üsküp, Makedonya doğumlu bir oyuncu. Kendisi, Muhteşem Yüzyıl dizisinde Afife Hatun ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde ise Hayriye Çakırbeyli karakterini canlandırmıştır. 2021 yılında, beynindeki tümör nedeniyle kısmi felç geçirmesinden dolayı, diziden ayrılmıştır. Veri Haber kanalı olarak, sevenlerine ve tüm sanat camiasına, başsağlığı dileriz.